Kurban oldum. Ne ördün? Koskoca dil bilgisini bitirdik lan. Şimdi nereye geçiyor? Şimdi nasip olursa dil bilgisi karma soru çözümüne giriyoruz. Oğlum kablo ne kadar... Heh, şimdi oldu. Bebişkom. Şimdi gel on altı soru üzerinden karma bir soru çözümü yapalım. Hazırsan aç ders notunu, başlıyoruz. Hangisi yanlıştır? Birinci söz soru zarfıdır diyor. Bakalım en son ne zaman bir ortamda dolaştınız? Ne zaman, ne kadar gibi sorular zaten bizim için neydi? Soru zarfı. Çat. Eylemsin olduğu bir isim tamlaması kullanılmıştır. Ağaçların derken bir defa bu ek varsa zaten direkt neydi bizim için kardeşler? Hatırlayın, direkt bizim için zaten isim tamlamasıydı. Ama içinde fiilimsi var mı? Var. Hop küt. Bak pratik yollardan tık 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 geçiyoruz. Sıfat tamlaması. E bir defa içinde sıfat fiil varsa hiç bakmana gerek yok. Çat de geç. Hocam zincirleme isim tamlaması. Bak su birikintisinin sesi. Hop küt. Peki hocam burada sıfat fiil var mı? Yok. In eki değil, oradaki an eki olmalıydı. Yani soru çözerken pratik yollardan geçersen daha rahat edeceksin. iki. Öge dizilişi hangisinde doğru olarak verilmiştir? Mimar Sinan seksen yaşında yarattığı ve ustalık eserim diye nitelendirdiği yapıt olan Selimiye Camii, Osmanlı Türk mimarlık tarihinin olduğu kadar dünya mimarlık tarihinde başyapıtlar arasında gösterilmektedir. Gösterilmektedir yüklem. Gösterilen ne abi? Gel. Mimar Sinan'ın seksen yaşında yarattığı ve ustalık eserim diye nitelendirdiği yapıt olan Süleyman Selimiye Camii. Peki Aker hocam bu ne? Özne. Peki Osmanlı Türk mimarlık tarihinin olduğu kadar dünya mimarlık tarihinin de başyapıtları arasında. Peki şurada tamlama var mı? Var. Tamlama var mı? Var. Bak hep devam ediyor. Peki E, D, denle bitiyorsa ne diyeceğim? Dolay tümleç. Yapıştır geç. Yani bu kadar rahat. İsim tamlamalarından ve sıfat fiil eklerinden yararlanman lazım. Geldim üç. Hangisi yanlıştır? Farklı türde fiilimsiler kullanılmıştır. Çıktım. İki tane bulsam yeter. Bir, maaşmak. İsim fiil buldum. Bir tane de karşılaştık. Sıfat fiil buldum. Farklı türde fiilimsiler var. Farklı türde sıfatlar. Bir gün derken burada belirtme sıfatını buldum değil mi? Belgisiz, soru, sayı, işaret. Bunlardan birini bulduğumda ben belirtme sıfatını bulmuş oluyordum. E geldim, geldim.
Dedim ki bu cümle. E burada da ne var yine? Belirtme sıfatı ama ne? İşaret. Bir gün ne? Belgisiz. Farklı türlü sıfatlar var. Sıralı cümledir diyor. İki tane yüklem arada virgül varsa nedir? Sıralı cümle. Doğru. Türemiş sözcükler vardır. Zaten fiilimsiler varsa aynı zamanda türemiş sözcüklü fiilimsiler. Tık. Cevabımız Edirne, zamir yok. Bu kadar. Peki Aker Hocam döndüm. Hangisi yanlıştır? bin dokuz yüz otuz üç yılında kabul edilen birinci beş yıllık sanayi planı başarısıyla sonuçlandırılmış ve Türk sanayisi ilerleme yoluna gitmiştir. Gel. Birden fazla eylemsi var. Bir tane burada var, bir tane burada var. Tamam. Basit yapılıdır. Yanlış. Niye? Eğer cümlede fiilimsi varsa o cümle neydi? Girişik, birleşik cümle. Wow! Unutmayacağım. Peki hocam diğerlerini de bulalım. İsim tamlaması. Gel. Gel buraya. Gel buraya diyeyim. Gel bana doğru diyeyim. Gel buraya. Türk sanayisi. Çat. Hocam bağlaç nerede kullanıldı? Cahil. V var. Bağlaç. Birden fazla yapım eki kullanılmıştır. Lan zaten iki tane fiilimsi varsa demek ki iki tane de yapım eki var demektir. Hocam ama diyor ki birden fazla yapım eki alan sözcük vardı. A öyle desene, deli misin kanki? Başarı sözcüğünün kökü baş. Baştan başarmak. Başarmaktan başarı. Ela, ela, ye. Geldik. Beş. Böyle soru mu çözülür lan? Hocam yukarıdaki cümlede altı çizili bölüm sözcük türü olarak aşağıdakilerden hangisidir? Ah lanet olsun dostum. Hemen buraya bakmanı istiyorum senden. Makyajsız olarak görebiliriz. Nasıl görebiliriz? Fiilden önce geliyor. Bırak fiilden önceyi. Arak, erek, zarf fiil mi? Sana ben fiilimsite ne anlattım? Ne anlattım? İsim fiil varsa isim. Sıfat fiil varsa sıfat. Zarf fiil varsa zarf. Kabul et. Cahilsin ve bunun farkındasın. Altı. Hocam bir de isim fiil eki vardı. Olma. Ma, ışma. Bana para ver. Bana para ver. Doğru. İki. İşaret sıfatıdır. Wow! O boşlu sözcüğün yanında virgül varsa zamir, virgül yoksa sıfat. Unuttun mu yoksa? Bıçaklarım.
Niteleme sıfatı vardır. Canı tez biri. Ah nasıl biri? Canı tez. Canı tez demek durum bildiriyor mu? İsmin durumunu, rengini, biçimini bildiriyorsa ben buna ne diyordum? Niteleme. Doğru. Hocam isim görevindedir. Bak bak buraya. Boynuz umarken. Ne umarken? Boynuz. Buradan aldatılan tüm kardeşlerime selam olsun. Boynuzlarımızı sevelim. O zaman isim. Hocam umarken sıfat fiildir. Ah! Seni küçük aptal. Ken yalasıya derken ken eki sıfat fiil eki değil ki, sıfat fiil eki ne? An, ası, mez, ağır, dik, ecekmiş. Cevabımız olacak Edirne. Delisin. Geldik yedi. Hangisi de isimden isim yapım eki almıştır? Hmm. Oh. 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 İzden izlemek. İzlemekten izledik. İsimden fiil. Fiilden isim. Neden? Çünkü fiilimsi ekleri. Fiilden isim yapım ekiydi. Ah burada yok. Görmek fiil. Görmekten görsel. Fiilden isim. Görselden görsellik. Au! Wow! İsimden isim. Aa cevabı buldum. Hocam diğerlerine bakalım mı? Bakalım. Ben bunu nasıl anlatayım lan şimdi? Ee, yaslanarak kelimesinin kökü. Şimdi yas diyeceğim ama. <laughs> E şimdi ben bunu nasıl anlatayım? Yastan yaslamak, yaslamaktan yaslamak. Geçiyorum kelimeyi, boş verin. Kanıttan kanıtlamak, kanıtlamaktan kanıtlayan film falan. Ben uzatmak istemiyorum bu soruyu. Pisleştiğinizde farkındasınız. Hiç konuşmak istemiyorum. Anlatabiliyor muyum? Ya. Devam. Gel. Hocam türemiş bir sözcüktür diyor. Hızla eriyordu. Ulan erimek basit. Herhangi bir yapım eki almamış. İnen dur. Fiilimsi varsa türemiş kelime var dedim mi ben sana? Dedim. Geç abi. Geç abi. O zaman geç abi. Ö, ö. Hocam ya üçe bakacağız ya beşe. Geç. Bulanık. Hmm. beşe bakalım. Yalın. E cevap Ceyhan. Niye? Bulanık. Bak. Bulmaktan bulamak. Değil mi? Bulamaktan bulanık. Buladığın şeyi bulanık hale getiriyor. Hamsileri tavaya attım. Una buluyorum. Hamsileri buldum. Buluyorum. En son oldu bulanık. Bu arada çok severim ha. Canım çekti böyle. Hamileyim, aşardım galiba. Gebeyim. Gebeyim. Gebe. Onur babasız yavrum. Hoşik. Ulan var ya. Bu Türk... Lan şimdi bir şey demeyeceğim demeyeceğim diyorum. Ulan Türk milletin içinde yemin ediyorum üç milyon salak var. Çok affedersiniz ama. Niye biliyor musun? Bu üç milyon salak. Ulan adam doğum yapacağım onur babasız yavrum dedi.
Ulan Allah'ın adamını üç milyon kişi takip etti la. Nasıl bir gençlik, nasıl bir şey anlamadım ki ya. <clears throat> Furkan buraları bipleyelim. Babacım ya. Bana beş yüz bin. Ne yapayım, illa hamile mi kalayım? dokuz. Denemecinin ömrü hayatın olayların üstüne ışıldak tutmakla. Işıldak neymiş la? Gel. Geçer yüklem abi. Tamam mı? Tamam. Abi soruyorum şimdi. Geçen ne? Denemecinin ömrü. Özne. Bir defa başı özne, sonu yüklem olacak. Geçtik abi. Peki, peki. Gel şimdi. Nasıl geçer? Hayatın, bak tamlayan eki var. Olayların üstüne ışıldak tutmakla. Peki ben sana videolarda edat tümleci diye bir şey yok. Artık zarf tümleci kabul ediliyor dedim mi? Değil mi? Neyle? Niçin? Anlaştık. Tık. on. Bu cümlenin yüklemiyle nesne yüklem ilişkisi bakımından aynı olan. Şimdi nesne yüklem dediği şey şu. Geçişli, geçişsiz, ettirgen, oldurgan. Tamam mı? Bu olaydan bir defa <clears throat> T, R, dır eki yoksa ettirgen, oldurgan olamaz. Bu olaydan sonra tüm mahalle ayaklandı. Şimdi ayaklandı. Onu ayaklandı diyemem. Geçişsiz. Reklam olarak kullanılan yardım, yardım olmaktan çıkar. Onu çıkar diye bir şey olmaz değil mi burada? Cümleye göre. Yardım olmaktan çıkar. Onu yardım olmaktan çıkar diye bir şey olmaz. Geçişsiz. Ben cevap buldum ama diğerlerine de bakacağım. Okumuştu. E, kitabı okumuştu zaten nesne var. Geçişli. Güldürdü. E zaten dırdır eki varsa bu ettirgen oldurgana girer. Geldim. Kurunun yanında yaş da yanar diye boşuna söylememiş. Onu söylememiş. Geçişli. Geldim. Telef etti. Neyi? Ürünlerimizi. Yani burada geçişsiz olan sadece A şıkkı var. Yukarıyla aynı olacak. Bir defa soruda ne aramanız gerektiğini bilirseniz, farkındaysanız daha rahat oluyor her şey. Geldim. Hangisi söylenemez? Belgisiz zamir vardır diyor. Var mı abi? Var. Hiç kimse. Ya da herkes. Hocam yüklem birleşik fiildir. Hareket etmeli. Et, ol, kıl, eyle varsa birleşik fiildir. Tamlayanı dönüşük zamir olan isim tamlaması. Bak.
Kendi olanakları. Değil mi? Kendi olanak diye bir şey olmaz. Ekleri çıkardığında anlam bozuluyorsa isim tamlamasıydı. Ve kendi sözcüğü tamlayan pozisyonda ve kendi sözcüğü dönüşlülük zamiriydi. Doğru. Devam ediyorum. Cümlede edat vardır. Nerede? Bakın şurada. Edatı bulmak için dedim ki size e göre, e yönelme aleki olur. E zaman anlamı katan bir şey yok. Tamam. Zarf burada zaman anlamı katmıyor abi. Bu kadar. Geldim. on iki. Şimdi on ikide söylenemez. Sıfat fiil eki almış sözcük vardı. Sıfat fiil var mı? Var. Bak yaşadık. Anası mezar dikecekmiş. Birleşik isim var mı? Döndüm abi. Var mı bakıyorum abi birleşik isim? Var. Al. Birçok. Bu kadar. Belgisiz sıfat var mı hocam? Döndüm. Bazı öyküler. İsimden önce gelecek. Kim olduğu, kaç kişi olduğu belli olmayacak. Bu da tamam. Bulunma eki almış birden çok sözcük vardır. Bulunma eki D'daydı. D bir, D iki. E o zaman cevap Edirne kalmış oluyor zaten. on dört, pardon on üç söylenemez. Bir iki derin nefesten sonra teneffüsünün ritmi düzeldi. Cümlenin ögeleri zarf tümleci özne yüklemdir. Bakalım. Düzeldi yüklem. Düzelen ne? Düzelen ne? Teneffüsünün ritmi. Zaten tamlama bölünmez. Özne. Peki ne zaman? Bir iki derin nefesten sonra. Zaman anlamı katıyorsa zaten zaman zarfı. Doğru. Yüklem birleşik yapılıdır. Hayır. Bursa. Diğerlerine de bakalım. Ayrılma aleki almış isim. Al. Tentan. Sıfat kullanmıştır. Gel. Bir iki derin nefes. Ne kadar? Bir iki. Belgisiz. Cümlenin yüklemi etkendir. Düzeldi. Düzelen ne? Özne. Özne belli ise etkendi. İşi yapan belli değil, öznesi belli değilse edilgendi. on dört. Bir numara edattır. Kadar her zaman edat. Bunu videolardan öğrendik. Devam ediyorum. Bu arada on üçün cevabı Bursa. İki numara fiilden isim. Abicim yanlış. Niye? Yüksekte bir şey yok. Eğer bu kelime yükseliyor olsaydı o zaman yüksek yani isimden fiil olurdu. Cevap Bursa. Ama diğerlerine de bakalım. İsmin yönelme aleki. E yönelme, D bulunma, den ayrılma. Hocam iyelik eki vardır. Ayaklarınız. Sizin ayaklarınız. Burada ikinci çoğul şahıs iyelik eki var.
Emir kipi. Yürüdüğünüzü unutmayın. Siz unutmayın. Unutmasınlar. Unutmayın gibi emir veriyor zaten ki emir kipinin eki yoktu. Geldim on beş. Hangisi söylenemez? Birinci cümlede soru zamiri vardır. Bakalım var mı? Atak geldiği anda kişi ne yapıyorsa, şunu yapıyor, bunu yapıyor, ayakta duruyor. Verdiğimiz cevap isim veya zamirse sorunun kendisi zamirdir ki ne sözcüğü zamir yapar zaten. İkinci sözcük yapı bakımından birleşik cümledir. Bir cümlenin birleşik olabilmesi için videolarda da anlattım. Ya fiilimsi olacak, ya bağlaç olan ki olacak, ya şart eki S S olacak ya da alıntı söz olacak. Gel. Yani yaşadığı korku. Fiilimsi varsa birleşik cümledir abiciğim. Yüklem sıfat fiil tarafından niteleniyor. Gel abi. Çünkü panik atağı bir anlamda korkutan korkudur. Ha, şimdi hocam burada panik atağı bir anlamda korkutan korkudur. Şimdi yüklem korkudur. Nasıl korku? Bir anlamda korkutan korku. Sıfat fiil yüklemi yani ismi niteledi mi? Evet. Birden çok türemiş sözcük. Bir defa dördüncü cümlede bir tane fiilimsi gördüm ben burada. Bir tane de burada gördüm. E zaten ben fiilimsi gördüğümde türemiş sözcük deyip geçiyorum abi. Girişik birleşik cümle olabilmesi için ne olması lazımdı? Fiilimsi. Bu düşünce ortadan kalkarsa panik atağın zararı en aza indirilebilir. Fiilimsi yoksa girişik birleşik cümle yok demektir. on altı. Hadi bakalım. Hangisi yapı bakımından farklıdır? Eğer cümlede fiilimsi, S S A, bağlaç olan ki ya da alıntı söz varsa birleşik. Yoksa basit. Gel. Bir, fiilimsi var, birleşik. İki, kullanılma, fiilimsi var, birleşik. Üç, okuduğum diyor, fiilimsi var, birleşik. Dört, günümüz edebiyatını başarılı buluyorum, fiilimsi yok. Beş, günümüz sanatçılarından pek çoğu klasikleşecek yapıtlar. Fiilimsi var, birleşik. Cevap dört. Yani ben aslında size şunu yapmaya çalışıyorum. Sizler eğer sorudan ne arayacağınızı bilirseniz soru otomatikmen sizindir. Elimden geleni yaptım. Konum, ÖSYM analizim, kendi sorularımdan her ünitenin sonuna soru, hatta dil bilgisinin sonuna da soru ve sözün özü. Sıra sende. Soru bankamı aç, ders notunu aç. Ne olur benimle beraber dil bilgisini hallet. yedi soru geliyor. T Y T ve K P S S'de yedişer soru, yedi soru, yedi soru.
Buradan alacağımız her soru standart sapmadan bizi bir üst noktaya taşıyacak. Şimdi gelin sözcükte anlam, cümlede anlam ve paragrafta anlam yapalım. Hadi bakalım.